Yok yok.
Öyle öyle.
Kesmiyor kesmiyor.
Kesmiş kesmiş.
Yok yok.
Damat tay. Ne? Rujun adını yine unuttum ama.
Armando, Armando.
Armando'yu döveceğiz şimdi.
Tamam.
Ol bile bitti.
Acıcık ucundan.
Yanlış bir şey kesti Aksel galiba.
Bu bıçak çıktıysa bir şeyleri kesmek gerekiyor.
Evet,
Damat dön bakayım arkanı.
Seçim mi kesecek? Peki.
Ese ben siz kız isteme mi olur ama ya? Bak siz için federalden kaçtım amına koyayım.
Oğlum polis var ya burada.
Ananı
Gel lan buraya.
Kaçıyor.
Hiç istifimi bozmuyor mu bir daha? Sanki bulamayacağım sonra.
Ya.
Uzarız, sıkıntı yok.
Ya bak hepsi benim sayemde bak ben işte ben ya ben.
Amina.
Şaka yaptım az önce.
Amina koy.
Amina madre.
Benim arkam
Bak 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 kaç yaşında çocuk ya.
Al bu da evlilik cüzdanı niyetine kullanırsın.
Raul gel.
Orale. Çok güzel düşündü bu konuda.
E şimdi bir şey diyeceğim. Biz bu damattan para almadık mı ya hiç?
Hadi artık- Almadık.
O kadar buraya geldik. Nasıl almadık?
Kıyamadım ya.
Leo.
Şöyle bir 100 bin çıkarır benden.
Çok teşekkür ederim.
Ya dışarıda yol çalışması varmış.
Ne?